Hepinize merhaba arkadaşlar. Sero Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yeni Liverpool takımımla beraber, işte görüyorsunuz full hepsi Liverpool'dan. Ee, Liverpool takımı ile beraber bakalım neler neler yapacağız. Pardon. İşte kalede Alisson falan filan, Van Dijk, Gomez, bu şekilde bir kadro dizdim. Bakalım neler neler e, yapacağız bu kadroyla arkadaşlar. Değiştirdim. Derece maçı diyorum ve evet, düşükler geldi ama artık yapacak bir şey yok. Tamam, devam edelim. Ve işte Kaptan Van Dijk arkadaşlar. E, biraz yavaş diğer stoperlere göre falan. Ama gerçekten güçlü bir stoper. Hani vücudunu koyduğunda gerçekten sağlam bir stoper yani. Ben beş maçın üçünü kaybetmişim. Doğrudur yani, bu oyun saçma sapan şeyler oluyor nasıl olsa. Bu oyunda arkadaşlar. Yani öyle bir e, savunma sistemi falan dizmişler ki abi. E, şey, ara pası falan atıyorum. Top sürmeye kalkışıyorum. Stoperi vurup alıyor. Omuz koyup alıyor. Ya stoper her türlü alıyor topu. Yani bu kadar böyle şeylik varken ben ne yapayım, değil mi? Azıcık bir top süreyim diyorsun. Zaten Rüdiger vurup alıyor yani. Başka herhangi hızlı bir stoper vurup alıyor yani zaten. E ben ne anladım bu işten abicim o zaman? Bence saçmalık arkadaşlar. E, size sırf video çekeyim diye işte falan oynuyorum yani öyle. Ve karşı takımında gördüğünüz E yirmi bir kasmış. Bakalım nasıl bir maç olacak. Başladık. Coutinho, Luis Suarez, verdin geri Mane, Mane'den Henderson. Henderson değiştireceğim arkadaşlar. Moses, Coutinho. Gördün Coutinho. Salah. Gönderdin Arnold. A- Arnold. Arkayı gördün Salah. Salah'tan Mos şey Mane. Lan Mane, Moses. Karışıyor bir şekilde. Fabinho. Kes oğlum şu Arap toplarını. Tamam. Şurayı kaçırmayalım. Güzel. Aa, güzel orta açtı adam ama oradan bir şey çıkmadı. Salah. Koşuyoruz Salah'la. Lan Suarez ortadan kaç. Gördüm orayı. Sadio Mane. Sadio Mane. Sadio Mane. Sadio Mane. Bu arkadaşlar bu arada Liverpool'la Liverpool'la bir önceki maç atmıştım. E, maç. Bir önceki maç dediğim yani dün attım bir maç. Onun dışında daha zaten oynamıyorum oyunu. E, onda da Mane ile gol atmıştım yine. Bu videoda da yine Mane ile gol atmış olduk. Ne oldu lan? Abi ne oldu ya? Of var ya.
Rakip takımı var ya, stoperi omuz vurur alır. Hiçbir şey yok. Günlük gülistanlık. Al işte. Biz omuz vurup alınca neymiş? Foul. Abi başlarım öyle foul'e yani. Moses. Kapatalım da şurayı. Ya he he. Oy. Kim lan o öyle? De Bruyne mi bu? Bakacağım lan o kimde? Griezmann olabilir. Veya Dolberg. Dolberg'e bak sen. Baya sert, iyi vurdu. Dolberg. Şu mouse şeyini çekelim de şuradan. Alisson çok güzel. <clears throat> Salah. O kadar rahat alıyorlar ki topu. Yani ya abi oyunda orta kafa gol mü var ya? Üf, ya bizi de uğraştırıyorsun boşu boşuna. Aha! Yana attı topu. Abi oyunda orta kafa gol olmuyor. Çünkü kaleci açıyor ortayı ya. Hala anlayamadınız mı şunu? Hem bazen tutuyor falan da yani. Çoğunlukla tırt. Gördüm Luis Suarez'i. Böyle yapacaksın abicim. Luis Suarez ananın am... Senin Suarez vurdun. Tam Salah. La oğlum o ne? Arnold indirir misin? İndirdin mi? İndiremedin mi? Ne biçim topu? Koş abi koş. Oğlum Fabinho helal olsun lan. Ya abi o pas ne ama? Yok yok yemez onları. Alisson. Abi o cidden o Suarez'in şutunu tutması var ya. Çok bence olmamalıydı öyle bir şey ya. La oğlum koşun lan. Bak yana koşma işte. Abi şunları hiç sevmiyorum ya. Bir forvet niye yana doğru koşar ya? Suarez indir. Onu da indir. Oy. La oğlum o ne ya? Tamam bize çarptı. Yani. Suarez. Abicim şöyle. Gördük orada Salah. Bırak oğlum bırak tekrar. Niye o kadar açtın topu?
O nasıl bir pas lan? Vallahi arkadaşlar bir şekilde topları geçiyor ama anlayamadım ben de yani. Henderson. Gördüm orayı. Salah. Coutinho. Gördüm. Of. Ya ananın am var ya şu an çok sinirlendim var ya. Abi o pasın gol olması lazımdı. O pasın gol olması lazımdı ya. Var ya bu golleri kaçırdık ya. Umarım aramayız bu golleri. Gördüm. Güzel kaçıyorsun Suarez de. Ya o kadar rahat top alıyorlar ki. O kadar rahat manevra. Abi stoper. Görüyor musunuz bak. Adama vücut çalımı attım. Adam sağa doğru gitti. Hemen sola dönüp aldı topu. Yılan mı bu böyle kıvrılıyor ya? Adam oğlum ben zaten adam sağa gideceğimi düşündü. Oyuncusunu sağa doğru yönlendirdi. Ben sola gittim. Abi hemen sola dönüp aldı yine. Oğlum çok hata var ya. Bu ne abicim? O da gol olsaydı girseydi benim kaleme. Oğlum çok güzel şeyler kaçırdık ya. Çok güzel. Çok güzel Suarez. Vur. Ananı avradını ya. Oğlum niye atamıyorsun sen? Ya of ya. Nasıl geçiyor? Tamam Henderson sen de o. Çok güzel. Fabinho. Coutinho. Kaç Salah kaç. Suarez'e. Oha foul yok mu? Bak bak. Foul var abi orada var. Kullanacak oyuncuyu değiştir. Değiştirelim. Coutinho'yla. Şöyle. Bak. La oğlum ne yaptın? <laughs> Ne oldu oğlum anlamadım ki ben. Anlamadım vallahi anlamadım. Bazen şuralarda falan karıştırıyorum ben aşırtma şutunu ya. Bir karışıklıklar oldu orada ama. Vallahi var ya çok kötü oynadım ya bu maç. Bu maç var ya çok kötü oynadım. E ama öyle olmaz ya.
Ah be. Ya fena vurmadım da. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın yani normalde bu kadar şey oynamıyorum. Hani normalde bu kadar pozisyon falan kaçıran biri değilim. Yani. Abi şu, Allah aşkına biri bana yazabilir mi? Ya şu yüz on bilmem kaç şut gücü mü vuruşuydu şu ya. Adamın arkadaşlar şut gücü yüz on bir mi yüz on mu öyle bir şey. Allah aşkına pamuk gibi vuruyor topa yani. Bu arada arkadaşlar şut gücünün hiçbir önemi boku yok yani. Şut gücünüz, e, alacağınız oyuncuda şut gücü düşükse de bir bok olmuyor. Merak etmeyin yani. Hop. iki bir. Ya onu da kaçırsaydım ama artık yuh. Hani şut gücü doksanmış, yok düşükmüş. Ya bunlara takılmayın zaten al. Anasını satayım al. Al. Al şut gücü yüz on. Yani ne boka yaradı ama. Hala şey gibi vuruyor ya. yüz onmuş, yok doksanmış şut gücü. Bunlara takılmayın. Yani şut hız hızlanma önemli. Bitiricilik de önemli. Ama şut gücü çok da önemli değil. Yani şut gücünü çok sallamayın. Benden size tavsiye. Bu oyunda şut gücünün çok bir öyle önemi yok yani. Zaten şut gücü yüksek olan da şey gibi vuruyor. Ne oldu abicim? Ya ha, duraklat anasını satayım ha, duraklat. Griezmann'ı çıkarmış oyundan. Griezmann'ı niye çıkardın? Değil mi? Sorar, soralım bir yani. Griezmann'ı niye çıkardın oyundan? Suarez. Gördüm şurada Salah. Bomboş lan. E ama öyle pas atarsan boşluğu kalmaz oranın yani. Tamam Henderson. Mane. Fabinho verdin tekrar Salah. Bir ver kaç. Çok güzel. Çektin Salah. Salah. Oy. Mesela Salah'ın şut gücü kaç bakalım mı abi? doksan altı ama az önceki Coutinho'dan daha sert vurdu mesela. Onu diyorum abi. Bir önemi yok yani. Tabii Coutinho sol ayağıyla vurdu. Onun çok bir şey var mı bilmiyorum ama işte şut gücünü şey yapmıyor çok da oyun. E sallamayın. Yok şut gücü doksan üçmüş, doksan dörtmüş. Önemli değil yani çok da. Evet. E, şöyle Coutinho ile bir atışımızı kullanalım. Suarez vur. Ama öyle vurma işte. Öyle vurma.
Henderson çok iyi. Pasa basmıştım orada ben. Evet. Coutinho indir. Ulan alamadık ya topu. Güzel kapattık. Güzel kapattık. Aa, şimdi niye vermedin? Abi oyun. Bak sik. Mal mısın sen ya? Abicim az önce X'e bastım. Salah'la dümdüz atıyorsun. Şimdi X'e bastım atmadı ya. Yavşak ya oyun ya. Yani alttan defans iyi iş çıkartıyor. Ve bitti mi? Bitti. Vallahi hiç çok zevk alamadım. Yani biraz boş pozisyonlar kaçırdım. Ama cidden zevk alamadım. E, onu söyleyeyim. Yani yok abi ya. Sarmıyor ki. Sarmıyor oğlum. Saracak bir şey olmuyor yani. Hep aynı abi. Ya araya kaçıyor ya bir şey oluyor. Ya yani işte böyle bir e, bu da video oldu. E artık arkadaşlar bu oyun beni hiç sarmıyor ya. Oğlum hiç sarmıyor lan. Yani birkaç maç dışında belki hiç sarmamıştır. Yani son attığım maçlardan yok ya abi. Aha. Balak mı bu? Balak. on altı milyon üç yüz. Ya, yani yine iyi çıktı vallahi. Evet arkadaşlar. E, bu videodan da bu kadar olsun. Ya dediğim gibi yani artık bu oyun beni sarmıyor ya. Yani ya böyle hareketli hep aynı yani. Hep aynı. Böyle oyuncuların attığınız goller olsun. Ya böyle hep aynılık var yani. Böyle bir değişik olmuyor abi. otuz metreden şut atıyorsun. Ne olacağı belli zaten. Anladınız mı arkadaşlar? Yani oyunda hep aynı bak. Dibine girip atacaksın abi. Eskiden mesela uzaktan plase golleri olurdu. Ya şimdi o da çok olmuyor yani. Ya şimdi bu oyunda yirmi otuz metreden vurunca ne olur? Ma- mal gibi hafifçe po- şey gibi top, plastik top gibi dışarı çıkar mesela. Ya bu abi bunlar artık şey oldu ya. Ha oyunla ilgilenildiğini de düşünmüyorum bak. Moses'in şu kartı hala kaç milyonda bak. Bak oyunla ilgilenilmiyor var ya kaç şeydir bu durumda.
Bak kaç şeydir. Bak hala düzeltilmedi. on bin fiyatında. Bu arkadaşlar da çok akıllıymış bu arada. Yani kesinlikle alırsınız hocam. Kesinlikle alırsınız abi. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Biraz içimi döktüm. Biraz da ee, dedim ki yok ya, bu oyun artık bence tarih oldu. Bir ara gerçekten güzeldi, sarıyordu falan beni ama artık onu da yapamıyor maalesef oyunu. Ağzına ettiler yani. Bakalım update update ile düzelir mi pek sanmam ama yani P E S bile bundan daha çok sarıyor abi. P E S'in o şey oyunu bile, o kadar eleştiri alan, sevilmeyen oyunu bile bundan daha çok sarıyor. Neyse arkadaşlar. İşte böyle Liverpool kadrosu, Liverpool kadrosunu falan denedim. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.